Karacaören köyünde bulunan bu eski Alman vatandaşlara ait olan Alman mezarlığının tahribi söz konusudur. Daha önceden de basında da yer aldığı gibi bu mezarlığın koruması yapılmıyor. Şeker fabrikası tel örgüsünü geri çektiği için evet, mezarlıklarımız tamamen korumasız kaldı. Ve bugün de gelip de sonda makinasını burada gördüğümüzde mezarlığın tamamen korumasız olduğunu hissettik. Bu konuda ise basını çağırmaktan başka bir çaremiz kalmadı. Çünkü arabamızla mezarlarımızın içerisine girmemize dahi izin vermediler.
Burada burada ne inşaatı yapılıyor?
Burada müteahhit, burada yapılan iş, inşaat herhalde zannedersem bilmiyorum ama hastane inşaatıdır.
Sizin mezarların içinde mi şu an sondaj?
Sonda mezarların içerisinde, evet, aşağı yukarı mezarların beş metre arazisinin içerisinde.
Ne?
Kaç mezar var burada şu anda?
iki yüzün üzerinde mezar var.
Kaç yıllık mezardır bu?
Bu mezar bin sekiz yüz yetmiş yedi yılından beri burada. Mezarlık. İlk çünkü Karacaören köyün kurucusu Almanlar olduğu için daha sonra köyde de tek aile ben kaldım ve şu anda mezarlıklarımı da korumaya da gücüm yetmiyor. Maddi imkanım da yok. Yetkililer de bu konuda duyarsız kaldılar. Belediyeye müracaat ettim. Daha sonra valiliğe müracaat ettim. Bu konuda büyüklerden bir yardım bekliyorum. En azından tahrip edilmesin veyahut da bu yerin, bu yerin tahsisi adıma verilsin. Hiç olmazsa imkanların dahilinde ben koruyayım. <clears throat> Anıt Yüksekler Kurulu, Yüksek Kurulu'nda korunduğu söyleniyor. Fakat bu kağıt üzerinde korunuyor. Yani fiziki olarak hiçbir koruma yok. Sadece korudukları kağıdın üzerinde bir koruma. Bu da dört duvar arasında.
Şu an tahrip mi ediliyor mezarlar?
Şu an tahrip mi ediliyor mezarlar?
Evet, şu anda mezarlığın arazisi tahrip ediliyor.
Saygısı yoksa benim şahsa hiç saygım olmaz. Takmam ki.
Ölüye saygısı olsun insanın bir parça.
Benim hiç umurumda değil.
Buradaki Alman mezarı da olabilir, Hristiyan da olabilir, Rum da olabilir. Müslüman mezarı da olur. Hangi mezar olursa olsun aynı şekilde ben davranırım. Aynı şekilde davranırım. Eğer ben bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam, bu ülkeye hizmet etmişsem benim de ölülerime sahip çıkılmasını istiyorum. Aynı şekilde kimin olursa olsun. Senin mezarını tahrip etse aynı şeyi ben yaparım. Benim orada daha çadırım var. Çadırım var kurulu.
Bunlar elime geçti ben de.
Kazık var ya.
Hı.
Şu kazık. Onun yanında demir bir direk var. Demir direğin yanında kırmızı boya. Demir direğin, ha, beton direkte kırmızı boya. Heh, tam bak buradan paralel olarak oraya çıkıyor yerimiz.
Ya buradan o tarafı sizin mi oluyor?
Buradan o tarafı bizim abi.
Mezarlık alanı buradan o tarafı.
Mezarlık alanı, komple mezarlık alanı. Komple.
Bu tarafta
Bu tarafı normal bir yer. Bu tarafı şeye ait bir yer abi.
Sondaj mezarın içinde şu an.
Evet, mezarın içi. Mezarların içerisi.
böyle her yerde yapacaklar mı? Sadece bir yerde mi yapacaklar sondajı?
Sade bir yerde yapıyorlar da artı buradan tekrar mezarlık alanı içerisinde belki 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 falan her yerde inşaatlar falan yapılırsa mezarlar tahrip olur. O şekilde de su gidebilir. Veyahut da buradan şehre de su gidebilir. Mezarlarımız ve şu anda kar kalktığı için önceden karın koruması altındaydı. Şu anda da tamamen korumasız. Tamamen korumasız. Artık işler acısı bir durum. Hayvanların içeride olması, şu anda ne bileyim mezarların tahrip edilmesi, gördüğünüz gibi sondaj çalışmaları mezarlığın içerisinde. Artık bu mezar anneme ait, bu gördüğünüz yandaki mezar da babama ait.
Bu mezar kime ait şu anda? Kardeşinize ait bir mezar da var.
Kardeşime ait olan mezar da yan tarafta. Büyük annem burada, büyük babam burada. Kısacası sülalemiz hep burada yani. Aile mezarlığı sayılır.
Şimdi şimdi ne olacak? Kaldıracaklar mı şu sondajı görüşler?
Ka- sondajı kaldırıp kaldırmayacaklarını da bilmiyorum. Bilmiyorum, artık yetkililer şu anda hepsi bırakıp çekip gittiler. Hatta burada tehdide bile uğradık. Siz geldiğinizde arabamızı bile içeri almıyorlardı. Hadi varsayalım ki mezar ziyaretine değil de şu anda ben defin için gelmiş olduğumu varsayalım. Benim ölüm defin edilmeyecek mi?
Yoksa götürüp yakmam mı gerekiyor veyahut da suya mı atmam gerekiyor?
Yani şimdi sağında solunda neler yapılıyor? Burada solda burada şeker fabrikası var.
Şeker fabrikası var. Fakat şeker fabrikasının yıllarca koruması altında kaldı. Şeker fabrikasından hiçbir zarar gelmedi mezarlarımız için. Artı zarar yerine karı oldu çünkü hiçbir hayvan falan girmiyordu tel örgünün içerisine. Şeker fabrikası tel örgüsünü geri çektiği için şu anda sürekli mezarlar hepsi tahrip altında.
Mezarlık kime ait? Bu köye mi ait?
Mezarlık buradaki Alman vatandaşların mezarlığıdır. Karacaören köyünde bulunan Alman vatandaşların mezarlığı. Kadir abi çadır şey yapar da kurarken şey yapar. Evet abi, kendi imkanlarım yettiğince serme çatma bir çadır yaptım burada. Ve gündüzleri burada nöbet tutup akşam evime gidiyorum. Çünkü akşamları hayvan falan evine çekildikten sonra ben de evime gidiyorum.
Sürekli gelip böyle burada.
Sürekli gelip burada gündüzleri kalıyorum abi. Artık bakalım bu da ne zamana kadar devam edecek. Evet abi. Heh. Makine de dursun abi burada. Bırakın makinayı da burada. Artık zararını da kim karşılıyorsa karşılasın. Ben ilgilenmiyorum. Şu anda makinam da çalışmaz.